Selam, Stoik Savaşçı. Sürekli bir şeyleri ispat etmeye çalışan insanların yaşadığı bir dünyada yaşıyoruz. Haklı olduklarını kanıtlamaya çabalıyorlar. Kendi değerlerini açıklıyor, üstüne açıklıyor ve bazen sadece görünmek için "lütfen beni görün" diyerek yalvarıyorlar. Ama bir Stoik bunları yapmaz. Stoik, dikkat çekmek için yalvarmaz. Stoik, onay aramaz. Kendini dünyaya açıklama gereği duymaz. Çünkü sessizliğin bir güç olduğunu bilir. Peki, çoğu insan yaralandığında, dışlandığında veya yanlış anlaşıldığında ne yapar? Acele eder, kurban gibi peşinden koşar, kendini anlamayacak birine açıklamaya çalışarak bozulmuş olanı düzeltmeye uğraşır. İşte bu, cesaret kılıfına sarmalanmış bir zayıflıktır. Birine ulaşırsın ama telefonuna cevap vermez. Tekrar yazarsın, kalbini uzun bir paragrafta dökersin. Umarım senin değerini görürler diye. Ama gerçek şu ki, ne kadar çok açıklarsan, ne kadar çok yalvarırsan, o kadar çok güç kaybedersin. Ve bu, stoikçe değildir. Marcus Aurelius ve Epiktetos gibi stoikler, sessizliğin gücünü ustaca kullanmayı öğrendiler. Bu, umursamadıkları için değil, bunu anladıkları içindir. Dış kontrolümüzün değerini artırdığımızda, kontrolümüz o kadar da kaybolur. Epiktetos der ki, birinin dikkatini çekmeye çalıştığında veya anlayışını dilenirken kontrolü teslim edersin. Demek oluyor ki, senin huzurun, onların tepkisine bağlı hale gelir. Ama bu huzur değil, bu bir hapishanedir. Gerçek güç, birisi sana saygısızlık ettiğinde, bir kelime bile etmeden ayrılmakla kazanılır. Bu, gurur yüzünden değil, onurlu olmaktan kaynaklanır. Onur, haykırmaz, peşinden koşmaz, açıklama yapmaz. Sessiz bir şekilde her şeyden uzaklaşır. Bu sessizlik bir hiçlik değildir. Bu bir disiplinidir. Kendine duyduğun saygıdır. İçsel bir güçtür ki, bunu sende bulabilirsin. Senin sesini duymak için başkalarına ihtiyaç duymuyorsun. Ve bu sessizlik insanları korkutur. Çünkü sen tepki vermediğin zaman, senin üzerindeki kontrolü kaybettiklerini anlarlar. Bugün, zayıflık yerine güç inşa eden bir sessizlikten bahsedelim. İnsanları düşündüren bir sessizliğin gücünden, yokluğunun, gönderdiğin her türlü mesajdan daha gür bir şekilde konuştuğundan bahsedelim. Altı derin gerçeği, sessizliğin neden bir stoik süper gücü olduğunu ve bunun pratiğini yapanların neden asla peşinden koşmadıklarını, dilenmediklerini ve kendilerini açıklamadıklarını derinlemesine inceleyeceğiz. Eğer aşırı vermekten yorulduysan, yanlış anlaşıldıysan, senden uzaklaşan birini peşinde koştuysan, işte bu senin değişim anın. Bu metin, ihtiyacın olan hatırlatıcı olsun. Şimdi, birinci noktaya dalmadan önce, benden küçük bir ricada bulunmanı istiyorum. Eğer bu video seninle rezonansa giriyorsa, beğen. Gidişatımızı devam ettirmek için düşüncelerini Ve onaylarını yorum olarak bırak. Bu bilgiyi duyması gereken biriyle paylaş. Ve en önemlisi, bu videonun hiçbir yerini atlamadan izlemeyi unutma. Çünkü tek bir fikir, tek bir gerçek, hayatını sonsuza dek şekillendirebilir. Şimdi, yorumlarda şu onayı bırakmanı istiyorum. Benim sessizliğim, benim gücüm. bir. Sessizlik onların yokluğunu hissettirir. Kelimelerini değil, varlığını. Hiç dikkatinizi çeken ilginç bir şey oldu mu? Kendinizi açıklamaktan vazgeçtiğinizde, peşinden koşmayı bıraktığınızda, insanlar bir anda düşünmeye başlar. İşte bu, sessizliğin paradoksudur. O zorlamaz, çeker. Son yaralanmanı düşündüğünde, belki birisi seni görmezden geldi. Saygısızlık etti ya da soğuk davrandı. O an içgüdün muhtemelen bağırıyordu. Bir şey söyle, karşılık ver, değerin için kendini savun. Ama durumun şu, ne kadar çok konuşursan, o kadar az dinlerler. Ne kadar çok peşinden koşarsan, o kadar çok uzaklaşırlar. Ne kadar çok açıklarsan, kelimelerin değeri o kadar azalır. Ama sustuğunda, bir anda yokluğun, varlığından daha çok fark edilir. Sessizliğini anlamayan, kelimelerini de anlamayacaktır. Beni nasıl muamele ettiğini hissettim. Ama kendime olan değerim o kadar yüksek ki bunu sana açıklamam. Bu sessizlik türü kibirden kaynaklanmaz. Aksine, berraklıktan doğar. Anlarsın ki, eğer gerçekten önemselerdi, sormak için harekete geçerlerdi. Eğer sana saygı duysalardı, seninle iletişim kurarlardı. Eğer duygusal olgunluğa sahip olsalardı, değerini anlamak için bir paragraf yazmaya ihtiyaç duymazlardı. İşte bu yüzden sessiz kalıyorsun. Ve o sessizlik içinde, bir zamanlar kaybettiğin tüm gücü yeniden kazanıyorsun. Kendini anlamayan insanlara anlam katmaya çalışarak enerji harcamayı bırakıyorsun. Konuşarak iyileşmeye çalışmaktan vazgeçiyorsun. Çünkü bazı yaralar sessizlikte daha iyi iyileşir. Evet, bu rahatsız edici. Çünkü sessizliğin onları tetikleyecek, kafalarını karıştıracak ve neden tepki vermiyor? Ya da neden karşılık vermedi? Artık umursamıyorlar mı? Gibi sorular sormalarına neden olacak. İşte o an güç dengesinin değiştiği noktadır. Çünkü sessizlik, yalan söyleyemeyecekleri bir gerçeği dile getirir. Artık onlara bir açıklama borçlu değilsin. İkincisi, sessiz kaldığında gerçeği daha yüksek sesle duyarsın. Dünya gürültü dolu ama sessizlik dinlemeyi sağlıyor. Başkalarını değil, kendini. Kalp kırıklığı, ihanet veya karmaşaya düştüğün anlarda, çoğu insan başkalarına danışmak, onay almak veya geçici bir duygusal çözüm bulmak için kaçar. Beş arkadaşını ararlar, sosyal medyada sonsuz kaydırma yaparlar ya da onlara zarar veren kişiyi yüz yüze getirip, doğru bir konuşmamın yanlış kişiyi iyileştireceğini umarlar. Ancak Stoik, radikal bir şekilde farklı bir şey yapar. Sessiz kalır.
Bu, onun acı hissetmediği anlamına gelmez. Aksine, gerçek cevapların gürültüden değil, içsel düşünmeden geldiğini bilir. Eğer dışsal bir şeyden rahatsızsan, acının kaynağı o şey değildir. Ona dair olan tahmininledir. Ve bu tahmini istediğin her an geri alacak güce sahipsin. Marcus Aurelius der ki, gerçekten sessiz kaldığında zihin sakinleşir. Zihin sakinleştiğinde gerçek yüzeye çıkar. Şunları duymaya başlarsın. Onlar aslında beni hiç saygı göstermedi. Bunu kabullenmek istemedim. Gittiği için değil, fazla uzun süre kaldığım için öfkeliyim. Kapatmaya ihtiyaç duymuyorum. Huzura ihtiyacım var. Bu doğrular bir metin mesajında gelmez. Açıklamaları bıraktığında ve dinlemeye başladığında huzurlu saatlerde ortaya çıkar. Sessizlik, duygularını değerlerinden ayırmak için sana alan tanır. Çünkü yaralandığında duyguların çığlık atar ve peşinden koş. Kendini açıkla. Değerini kanıtla, der. Ama sen sessiz kaldığında değerlerin fısıldar. Şerefinle dur, huzurunu koru, bırak gitsinler. İşte bu yüzden Stoikler hızlı tepki vermezdi. Öfke içinde kararlar vermezlerdi. Kutsal bir sükunet, fırtınadan önceki bir duraksamayı kucaklarlardı. Modern toplum bunun tam tersini öğretir. Düşüncelerini açıkça ifade et. Nasıl hissettiğini söyle. Kimsenin sana saygısızlık etmesine izin verme. Ama çoğu insanın gözden kaçırdığı şey budur. Daha yüksek sesle tepki vererek saygı kazanmazsın. Sessizlik içinde kendini bulmakla kazanırsın. Herkes gürültüde savrulurken sen ayakta kalırsın. Ne kadar sessizsen, başkaları kendilerini o kadar çok açığa çıkarır. Sormana bile gerek yok. Önemsediklerini görürsün. Netlik istemene gerek yok. Gerçeğin duruşunda ortaya çıkacaktır. En önemlisi, hayata tepki vermekten vazgeçer. Niyetle yanıt vermeye başlarsın. Sessizlik pasif değildir. Odaklanmış, niyetli bir durumdur. Çoğu insanın geçmeye cesaret edemediği içsel bilgelik kapısına açılan bir yol. Bu yüzden, eğer kararsızsan, bunalmışsan, duyguların bulanık bir hale geldiyse, harekete geçme, bir an için durakla. Cevap dışarıda değil, içtedir ve onu sessizlikte duyacaksın. Üçüncüsü, kapanış istemek bir tür öz ihanettir. Birçok insanın asla kabul etmediği bir konu üzerine konuşalım. Kapanış istemek, genellikle daha fazla acıya, barışa değil, yol açar. Hepimiz o açıklamayı, tek bir dürüst konuşmayı, tam ve eksiksiz bir sona ihtiyaç duyarız. Ama işte acı gerçek. Eğer birisi gerçekten umursuyorsa, kapanış için dilekçe vermene gerek kalmazdı. Saygıyla bunu sana sunarlardı. Eğer bunu yapmıyorlarsa, senin sessizliğin kapanıştır. Felsefeni açıklama. Ona beden ol.
Epiktetos'un dediği gibi. Bu söz başlangıçta bağlantısız gibi görünebilir. Ama işte uygulanış şekli. Bir anda, aradığınız kapanış peşinden koşmayı bıraktığınızda ve kendi değerlerinizi somutlaştırmaya başladığınızda, diğer insanlardan acınızı onaylamalarını istemeyi de bırakırsınız. Acı gerçektir. Ancak sizi neden üzdüklerini açıklamalarını beklemek, iyileşmeniz üzerinde onlara kontrol vermek demektir. İşte bu döngü. Birinci, sizi incitirler. İkinci, cevap talep edersiniz. Üçüncü, onlar soğukluk ya da kaçışla yanıt verir. Dördüncü, kendinizi daha da kötü hissedersiniz. Bu döngü, kapanışın sizin için onlardan alabileceğiniz bir şey olmadığını, aksine ulaştığınızda içsel sessizliğinizi bulduğunuzda kendinize verdiğiniz bir şey olduğunu anlamaya başlayana kadar devam eder. Kendinizi ikna etmek kolaydır. Eğer duygularımı açıkça ifade edersem, eğer kendi tarafımı anlatırsam, eğer son bir kez daha konuşma fırsatım olursa. Ama gerçek şu ki, karşınızdaki kişi sizi incitmekle barış yapmış birisidir. Kendinizi, zaten seçimlerini yapmış birine açıklarken bulursunuz. Kırık beklentilerinizi başkalarının onarmasını umarak enerjinizi harcarsınız. Bu kapanış değil, kendi kendinizi terk etmektir. Stoikler, duyguların yargılarımızı nasıl bulanıklaştırabileceğini bilirdi. Özellikle ego söz konusu olduğunda. İyi biri olarak görülmek, anlaşılmak, nihayetinde sizin için bunu anlamalarını istemek. Bütün bu çabalar, kendi gelişiminize ihanet etmekten başka bir şey değildir. Gerçek kapanış, onların size verdiklerinin, verebilecekleri en fazla şey olduğunu tanımaktır. Hiçbir açıklamanın onları daha saygılı, daha sevgi dolu ya da daha dürüst hale getiremeyeceğini kabul etmektir. Asla olmayacak bir konuşma için beklemeyi bıraktığınızda, gücünüz geri gelir. Sizi inciten insanların değerlerinizi anlamasına gerek yoktur. Bunu siz bilirsiniz. Sizi terk edenlerin veda etmesine gerek yoktur. Siz bir kelime bile etmeden veda edebilirsiniz. Sizi yok sayanlar, ikinci bir şansa ihtiyaç duymaz. Sizin sessizliğiniz onlara yanıt olur. Bu yüzden, gönderilmeyen o mektupları yazmayı bırakın. Mükemmel mesajları tekrar gözden geçirmeyi bırakın. Hiçbir zaman açık olmayan kişilerden kapanış arayışını bırakın. Sessiz olun ve sessizliğinizin, öz saygınızın nihayet yeniden nefes aldığı alan olmasına izin verin. Sessizlik, kelimelerin gizlemeye çalıştığı şeyleri ortaya çıkarır. Sessizliğe daldığınızda güçlü bir şey olur. Maskeler düşmeye başlar. Kelimeler güzel olabilir ama yanıltıcı da olabilir. İnsanlar doğru görüneni söylerler. Sizin duymanızı istedikleri şeyleri ifade ederler. Açıklamalarda, gerekçelerde, özürlerde bulunurlar. Ama sessizlik, sessizlik asla yalan söyleyemez. Ralph Waldo Emerson'un dediği gibi, yaptıklarınız, söylediklerinizden öyle yüksek sesle konuşuyor ki, ben sizin ne söylediğinizi duymuyorum.
Stoikler bu gerçeği derinlemesine anladı. Bir kişiyi özürlerinden yargılamadılar. Onların kalıplarına göre değerlendirdiler. Ve birinin kalıbını görmek için en iyi yol, konuşmayı durdurmak ve izlemektir. Çünkü sessizlik pasif değildir. Gözlemcidir. Kendinizi ifade etmeyi bıraktığınızda, insanlara gerçek doğalarını ortaya çıkaracak bir alan verirsiniz. Ve bana güvenin, bunu yapacaklardır. Gerçekten sizi önemseyen, varlığınızı eksik hissettiğinde sizi arayacaktır. Sadece sizi kullanan, ilk başta değerinizi hiç görmemiş biridir ve kaybolup gideceklerdir. Manipüle eden kişi, yanlış bir şey yaptığınız için değil, kontrolü kaybettikleri için sinirlenebilir veya şaşırabilir. Çoğu insanın fark etmediği şey şudur. Kelimeler yanılsama yaratabilirken, sessizlik gerçekliği açığa çıkarır. Onlarla yüzleşmenize gerek yok. Onları test etmenize gerek yok. Sadece kelimelerinizi geri çekin ve görün. Sessiz kaldığınızda, kimlerin sizinle ilgilendiğine, kimlerin kaybolduğuna, kimlerin sizden bir tepki almak için canlarını dişlerine taktığına tanıklık edin. İşte bu hakikat. Zor ama gereklidir. Bazen sessizlik, binlerce yüzleşmeden daha fazla acı verir. Çünkü insanlar sizin kelimelerinizi bir kenara itebilir. Ama yokluğunuzu yok sayamazlar. Görüşlerinizi tartışabilirler ama sükunet inizi tartışamazlar. Sessiz kaldığınızda, onların yanıltıcı hayallerine yakıt vermeyi bırakırsınız. Duygusal oyunlarında rol oynamayı bırakırsınız. Onların sözlerinin, davranışlarından daha fazla anlam ifade ettiğini iddia etmeyi bırakırsınız. Ve bu tür bir sessizlik size netlik getirir. İnsanların neden size kötü davrandığını açıklamalarını beklemeyi bırakırsınız. Çünkü onların sessizliği, mesafeleri, eylemleri bunu zaten yapmıştır. Artık vaatlere değil, kalıplara güvenmeye başlarsınız. Enerjinin açıklamalardan daha fazla değer taşıdığına inanmaya başlamalısınız. Gerçek olanı, söyleneni değil, önemsemeli ve bunu hayatınızda hissetmelisiniz. İşte bu, stoacılığın kendisidir. Bu soğuk değildir. Aksine berraktır. Uzak değil, seçicidir. Duygusuz değildir. Duygusal bir disiplinin görünümüdür. Birisi hayatınıza tekrar girmeye çalıştığında, hemen yanıt vermeye kalkışmayın. Gözlem yapın, sessiz kalın ve gerçeğin, kelimeler olmadan kendini ifade etmesine izin verin. Kendinizi açıklamamak, en yüksek özgüven biçimidir. Dürüst olalım. Biri sizi yanlış anladığında, bu can acıtır. Kendinizi savunmak istersiniz.
Neden öyle düşündüklerini açıklamak istersiniz. Ben o değilim demek istersiniz. Ancak bir stoacı, başkalarından anlayış beklemez. O, içsel bir anlayış arayışındadır. Peki, bunun altında yatan asıl sebep nedir? Çünkü daha önceden bir yargıya varmış insanlara kendinizi açıklamak, özgüven değil, yanlış anlaşılma korkusudur. Hayatınızın geri kalanını, komşularınız hakkında spekülasyon yaparak israf etmeyin. Eğer bu karşılıklı bir fayda için değilse. Marcus Aurelius A bir düşünün. Her seferinde birine değeriniz, iyiliğiniz ya da sadakatiniz hakkında haklı çıkarmaya çalıştığınızda, sınırlı zamanınızı ve enerjinizi başkalarının yargısına harcıyorsunuz. Bu güç değil, güvensizliktir. Kendini açıklamayandan bahsedelim. O, kibirli değildir. O, huzurludur çünkü ne yaptığını bilir. Niyetleri temizdir. Eylemleri uyumludur. Değeri, anlamasına önem vermeyenler için asla tercüme edilmez. Bu tür bir uzaklık kolay değildir. Bazen soğuk olarak adlandırılabilir. Bencil olarak etiketlenebilirsiniz. Hatta bir zamanlar size yakın olan insanları kaybedebilirsiniz. Ama tahmin edin ne olur? Gerçekten sizi asla göremeyen insanları kaybetmek bir kayıp değil, uyumdur. Kimsenin kabul etmek istemediği bir gerçek var. Çoğu insan sizi anlamak istemiyor. Onlar, sizin nasıl algılandığınızı kontrol etmek istiyor. Ve eğer suskunluğunuz onların hayalini yıkıyorsa, öfkeleniyorlar. Çünkü siz onları incitmezsiniz. Onların oyununu oynamayı bıraktığınız için. Açıklamayı durdurduğunuzda, enerjiyle başa çıkmaya başlarsınız. Mesafenizi haklı çıkarmayı bırakırsınız. Neden ayrıldığınızı açıklamayı durdurursunuz. Barışınızı savunmayı geride bırakırsınız. Sadece hareket edersiniz. Ve sizinle birlikte olmayı gerektirenler, altyazıya ihtiyaç duymadan bu sessizliği anlayacaktır. Bu tür bir enerji nadirdir. İnsanları rahatsız eder. Manipülatörlerin ilgisini kaybetmesine yol açar. Kullanıcılar uzaklaşır. Ama kalanlar derin bir saygı duyar. Çünkü siz bilirsiniz ki değerinizi başkasının yanlış anlamasına asla indirmeyecek, düşürmeyeceksiniz. İşte bu, stoacı sessizliktir. Ne gürültülü, ne umutsuz, ne de teatral. Sadece sakin, köklü, sarsılmaz bir durumdur. Barış seçtiğiniz için kimseye açıklama borcunuz yoktur. Sınırlarınızın geçerliliğini kanıtlamaya gerek yok. Sessizliğinizin her şeyi açıkladığı o odalarda, değerinizi dile getirmenize gerek yoktur. Sessizliğinizdeki uzaklık, onlara dersi verir. Öfkeyle, dramsız yürüyüşü seçen birinin sunacağı güç eşsizdir. Kapıyı çarparak kapatmazsınız. Son bir duygusal mesaj göndermezsiniz. Sadece ayrılırsınız.
Ve o sessizlikte, kelimelerin asla veremeyeceği dersi öğretirsiniz. Seneca'nın dediği gibi, hayal gücünde daha fazla acı çekeriz. Gerçekte değil. Zihnin sessizlikleri tekrar oynatmaya başladığında, gerçek acı başlar. Yanıt vermeyi bıraktığınızda, düşünceleriyle, suçluluğuyla, size karşı nasıl davrandıklarıyla ve yokluğunuzun yankısıyla baş başa kalır. Uzaklığınız der ki, artık kendimi kanıtlamaya ihtiyacım yok. Saygı görmediğim yerde kalmayacağım. Barışın, bağlılıktan daha değerli olduğunu anlamış durumdayım. Çoğu insan, bu tür bir enerjiyi nasıl yöneteceğini bilmez. Reaksiyona geçen, yalvaran, kapanış için savaşan veya duyulmak için yıkılan insanlara alışkındırlar. Ama siz sessiz kaldığınızda, duygusal oyunu oynamayı bırakırsınız. Onur içerisinde ayrılırsınız ve sessizliğiniz, onların kendileriyle yüzleşmelerini zorlar. Sizi kovalamalarını beklerler, kalmanızı sağlamak için savaşmanızı beklerler, geri döneceğinizi umarlar. Fakat siz bunu yapmazsınız. Ve işte bu durum, onları her türlü tartışmadan daha çok korkutuyor. Çünkü birdenbire senin enerjine erişimlerinin kalmadığını fark ediyorlar. Artık üstünlükleri ellerinde değil. Gerçekten ayrılabileceğini düşünmemişlerdi. İşte bu, dersin başladığı an. İnsanlar sözlerden değil, mesafeden öğrenirler. Bana saygı göster diye bağırdığında değişmezler. Ancak yokluğun, kaybettiklerini fark ettirdiğinde belki de değişirler. Ve eğer değişmezlerse bu da sorun değil. Ders senin içindi. Sen, huzurunun izin gerektirmediğini öğrendin. Herkesin bir açıklamayı hak etmediğini öğrendin. Bazen sessizliğin yalnızca bir güç değil, aynı zamanda bir iyileşme olduğunu öğrendin. Sessizlikte kendini ayırdığında, toksik kalıplardan uzaklaşırsın. Anlayışsız insanların önünde kanamayı durdurursun. Yağmurları, evde oturanlara açıklamayı kesersin. Ayrılık, önemsiz olduğunu göstermez. Kendi ruhuna, ihmal edilen bir alanda kalmaktan çok önem verdiğin anlamına gelir. İşte bu yüzden Stoikler tepkisel değildi. Adaletin peşinden koşmazlardı. Onay aramazlardı. Sessizliğin, onların adına konuşmasına izin verirlerdi. Bitti diye haykırmana gerek yok. Sadece bitmiş olabilirsin. İşte bu gerçek güç. Ve bu, senin üzerinde kontrol sahibi olduğunu düşünenleri korkutan türden bir sessizlik. Bu yüzden ayrılmaktan korkma. Ayrıl, sessizleş ve sesinin olduğu yerde onları oturt. Eğer buraya kadar geldiysen, bunu zaten hissediyorsun. İçinde bir değişim var. Sessiz bir farkındalık. Her zaman bildiğin ama belki de yolda unuttuğun bir gerçek. Takip etmen, yalvarman veya kendini açıklaman gerekmiyor. Değerli olmak için. Duyulmak için gürültü yapmana gerek yok. Anlaşılmak için tarafını kanıtlamana gerek yok.
Başkalarının rahatlığı için kendi huzurunu bozmana gerek yok. İşte bu, Stoik bilgeliklerinin temeli. Soğukkanlılıkla ilgili değil, netlik ile ilgili. Aşkı terk etmek değil, kaostan uzak durmakla ilgili. Stoikler bize güçlü bir şeyi öğretti. Sessizlik zayıflık değildir, kontrol demektir. Aşağıda olan şeylere enerji harcamayı reddetmektir. Varoluşunun değerli olduğunu bilmek, hatta kaybolduğunda bile buna olan güveni taşımaktır. Her zaman duygularının üstüne çıkmak isteyeceğin anlar olacak. Açıklama yapma, savaşa girme, ispat etme isteği seni saracak. Ama o anlarda şunu hatırla. Sessizliğin belki tartışmayı kazanmayacak ama kendini geri kazanmanı sağlayacak. Her zaman tepki vermemeyi seçtiğinde, içsel huzuru inşa edersin. Her sessizce ayrıldığında, öz saygını artırırsın. Her onurunu koruduğunda, çalınamayacak bir güç inşa edersin. Ve bu tüm mesajdan alacağın tek bir şey varsa, o da şudur. Sessizliğin son sözün olsun. Ego yüzünden değil, kin yüzünden değil, derin, sarsılmaz bir özsaygıdan dolayı. Eğer bu video yüreğine dokunduysa, bunu büyümeye hazır olduğunu bildiğin biriyle paylaş. Aşağıda olumlu düşüncelerini yorum olarak bırak. Sesin burada önemlidir. Ve daha fazla Stoik gerçeği için abone ol. Yorumlara bu son olumlamayı bırakmanı istiyorum. Benim sessizliğim son sözüm ve en güçlü olanıdır.